Biliniz ki yeryüzü Allah'ın hücceti Mehdi olmadan ayakta duramaz. Eğer Allah'ın hücceti Mehdi bir an yeryüzünden çekilse yer halkı üzerine çöker. Kıyamet kopar diyor. Dümdüz olur diyor yer. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybetün Numani, sayfa 162. Bunu Bediüzzaman da söylüyor. Mehdi'nin önemli vazifesi dünyaya bir felaket gelmesinin engellenmesidir diyor. Yani dünyaya felaket gelmesine engeldir diyor Mehdi. Bak diyor ki beşeriyeti, insanlığı maddi manevi tehlikelerden ve gadab-ı ilahiden, yani Allah'ın büyük belasından, kıyametten kurtarmaktır. Yani ahiret azabından kurtarmak.